Futbol tribünleri denince aklınıza nasıl bir müzik çalınır? Pop müzik mi? Yoksa Türk sanat müziği mi? Belki de bazen arabesk. Kilometrelerce uzaktan gelmiş Latin ezgilerine ne dersiniz? Peki ya klasik müzik? iki bin on üç Şampiyonlar Ligi finali öncesi Bayern Münih ile Borussia Dortmund karşılaşması Avrupa'nın en saygın orkestralarından biri olan Münih Filarmoni'ye Bayern Marşı çaldırtmıştı. Akhisar Belediyespor'sa Star Wars film müziğiyle çıktığı seremonilerde futbolun müzik türünü epey geniş bir yelpazeye getirdi. Futbolla birlikte pek akla gelmeyecek müzik türlerinden biri olan caz bile taraftarla buluştu. Pınar Bekbölet, cazla futbolun bir araya gelemeyeceği önyargısına karşı Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Real Madrid maçı öncesi Taksim Nevizade'de bir araya gelen Galatasaraylı taraftarları cazla buluşturan İlkay Yıldız'la bir araya geldi ve bu ilginç deneyimin yankılarını konuştu.
Futbol ve caz. İki tane bir araya getirmekte zorlandığımız kavram. Senin aklına nasıl geldi ve nasıl böyle bir girişimde bulundun?
Ee, aslında futbolun içinde müzik her zaman var. Biz sadece biraz daha yakın olmadıkları bir şeyle taraftarları buluşturmak istedik.
Ee, dört kişilik bir ekip Gitti. Nevizade'de Galatasaray taraftarının arasına karıştı. Bir Şampiyonlar Ligi maçı öncesiydi. Taraftarın çok coşkulu ve heyecanlı olduğu bir andı. Ve birden caz tınıları duymaya başladılar. Taraftar nasıl tepki verdi?
Ee, aslında öncesinde biz minik bir yoklama yaptık. Ee, maça saatler kala taraftarların arasına karışıp dedik ki bir küçük bir soru sorabilir miyiz? Ee, sağ olsunlar o maçın heyecanıyla hiç kimse de ne cazı arkadaşım ne diyorsun demedi. Hepsine teşekkür etmek lazım. Önce bir yokladık. Caz seven bir kişiye bile rastlamadık. Dedik ki o zaman işimiz daha güzel olacak, daha eğlenceli olacak.
Pasif caz dinleyicisi diyebiliriz. Radyoyu çalırken kapatmıyoruz cazı tabii ki ama konsere gitmişliğimiz falan yok açıkçası.
İsim olarak bilmiyorum da internetten takip ediyorum. Yani çok fazla tercih etmem ama yine ara sıra gittiğimiz yerlerde çalıyor, dinliyoruz. Vallahi benim cazla hiç işim olmuyor ya. Hiç sevmiyorum.
Çünkü müzik girdiği yeri güzelleştirir. Biraz hani hangi tarz müzik dinliyorsanız ona doğru da davranışlarınız yönlenir denir. Galatasaray taraftarının davranışları da caz müzikle beraber değişti mi?
Ee, aslında caddeye ilk girildiğinde e, böyle bir coşku oldu. Daha sonra soruları sorduğumuz arkadaşlar bizi bulup ya Allah iyiliğinizi versin keşke söyleseydiniz hani sevmiyoruz demezdik tepkisi verdiler. Bence çok şeydi hani normalde böyle tezahürata biraz şiddet karışır, küfür karışır. Bu sadece birlikte şarkı söylemek oldu. O anlamda da amacına ulaştı diye düşünüyorum.
Peki diğer taraftarlardan nasıl tepkiler geldi? Gelin bize de böyle organizasyonlar düzenleyin diyen taraftar grupları oldu mu?
Evet, en bizi en çok sevindiren şeylerden bir tanesi bu. Aslında iki şey var bizi çok sevindiren. Bir tanesi o Real Madrid maçının e, çok hüzünlü bir maç, çok ağır bir yenilgi. E, kimsenin tepki vermemesi. Maçtan sonra biz hemen yayınladık filmi. E, bu böyle zamanlarda daha çok şarkı söylemek lazım sloganıyla yayınladık.
Ee, aslında tribünlere baktığın zaman da çok güzel sanat eserleri çıkıyor orada. Tezahüratlardan tut pankartlara çok şahane şeyler çıkabiliyor. Koreografiler özellikle son senelerde her biri birer sanat eseri niteliğinde neredeyse. O konu hakkında ne düşünüyorsun?
E, ben hep şey diye düşünüyorum, gerçek Bienal sokakta, e, gerçek sanat sokakta diye düşünüyorum. Hani ben de çok uzun yıllardır tribünde olmaktan keyif alan biri olarak çok onun çok ciddi bir emek olduğunu düşünüyorum. E, ben tribünlerin gerçek sanatkar olduğuna inanıyorum. İstiyorum ki sokakta buluşalım, farklı ca- cazla, klasik müzikle, başka sanat dallarında buluşalım isterim.
Bundan sonraki projeleriniz hakkında tabii sürpriz olduğu için çok fazla bilgi vermek istemeyeceksin ama biz özellikle futbolla ilgili olanları çok merak ediyoruz. Çok küçük ipuçları alsak senden.
E, Beşiktaş taraftarına güzel bir sürprizimiz olabilir diyeyim şimdilik.
Biz futbol severler matematiği bile puan ve averaj hesaplarken sevdik. Futbolun içinde geçen tribünle, renklerle, sahayla, oyunla ve tezahüratlarla futbola dahil edebileceğimiz her ögeyi futbolla sevdik ve sevmeye devam edeceğiz.
Evet, izlenimlerini alalım. Ee,
E, şunu söylemek gerekiyor herhalde. Öncelikle sevgili İlkay Yıldız'a teşekkür etmek gerekiyor. Çok güzel bir deneyim gerçekten.
teşekkür ederiz.
E, biz futbol severler için de e, sonrasında izlemesi, görmesi çok enteresan bir deneyim oldu. E, CultureMulture isimli bir e, sanat organizasyonu, kültür sanat orga- girişimini işletiyorlar ve birbirinden farklı projeler yaparak sanatın sadece belirli kitleye ait olduğunu, olduğu ön yargısını yani kırmak istiyorlar. Bunun için başlayabilecekleri en iyi yerinde çok iyi bildikleri tribün olduğunu söylediler. Çok uzun yıllardır zaten tribünde olan isimler bir araya gelerek bu işi yapmışlar. Bence en güzel şeylerden bir tanesi, şunu da sorduk. Ee, bu caz sanatçılarının futbolla bir ilgisi var mıydı? Yani onlar nasıl bir ortama gireceklerini biliyorlar mıydı taraftarın arasında? Çünkü hani özellikle büyük bir maç öncesinde Nevizade'ye girmek, taraftarın arasında böyle bir organizasyon yapmak çok kolay bir şey değil. E, çünkü çok keyifli bir anını kimse bozmak istemiyor ve çekim yapılacağını duyduğu zaman da zaman zaman taraftar rahatsız olabiliyor. Fakat e, onlar hem taraftar bize çok güzel tepkiler verdi, hem de aynı zamanda bu caz ekibi e, hiçbir şekilde daha önce futbolla ilgilenmeyen kişilerden oluşuyorlardı. Öyle ki bütün bu tezahüratları önceden çalıştılar birlikte uzunca bir süre. Çalıştıktan sonra gidip orada e, belki de ilk defa hayatlarında duydukları şeyleri çalmışlar.
Hı hı.
O yüzden e, hani futbol taraftarı cazı severse, cazı bile severse eğer, birçok farklı organizasyona da, evet, caz enstrümanlarını severse, e, caz müziği severse birçok farklı e, gruba da birçok farklı şey anlatılabilir, sevdirilebilir diyorlar.
Caz enstrümanlarını diyelim bence. Coşkulu şeyler tabii çalmışlar bir parçada.
Evet.
Onun da etkisi var.
E, kendi eserlerini de çalmışlar bu arada sonrasında.
Öyle mi?
Onları da dinlemiş Galatasaray taraftarı, evet.
Tamam. Hı hı, peki.
Ve hani şeyi de söylemek gerekiyor, gerçekten Beşiktaş taraftarının da sürprizi beklemesi gerekiyor.
Merakla bekliyoruz. Bakalım onu da yayınlarız inşallah.